Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Seat Leon için bir yayın başlattık. Aracımız normalde Style'a ön arka tampon efor olarak dönüşüm yapılmış. Arka kısımlarda orijinal Cupra difüzör yetkili servisten alınarak takılmış. Arka kısımlarla alakalı AKRAPOVİC 114'lük gerçek karbon egzoz uçlarımız takılmış. Muayeneden geçecek şekilde T susturucumuz kullanılmış. Sağ ve sol taraftan aktif hava veren, arabada performans kaybı oluşturmayan ürünlerden. Arka kısmı flanşlı olarak yapmışız. Gayet güzel bir çalışma olmuş. İndirelim. Şöyle ön tarafa doğru devam edelim. Ön tarafta bir Rieger ek dediğimiz ekimizin montajı yine tarafımızdan yapıldı. Bunlarda iki model var. Bu şekilde de yapılabiliyor. Hatta üç model var. Bir aero tarzında ek takılabiliyor. Rieger'in bu şekilde alt lip tarzında modeli var. Bir de bir model daha var yine geçme tarzında olan ön eklerden. 3 modelden bir tane modeli budur. En ucuz, en montajı kolay, boya gerektirmeyen, kendisi parlak siyah olan modeldir. Web sitemizde de ürünler zaten satışa sunulmuştur. Ön tarafta bir F10'umuz var yine egzoz sistem işlemleri yaptığımız Vorsteiner dönüşüm projesi. Yine ön tarafta bir Leon FR'ımız var. Leon. Şu anda arabamızda kaliper dolgu boyama işlemleri yapıyoruz. Araba Style'a arka tampon aero olarak dönüşüm yapıyoruz. Kaliper dolgu ve boyama işlemlerimizde şu anda arabamızın tercih edilen rengi boyanmış. Bunun üzerine yazımız gelecek. Daha sonra işte maskelemeler çıkartılıp etraftaki boya artıkları temizlenecek. Aracımızda şu anda iç kısmını gösteremiyorum. Karbon iç direksiyon işlemlerimiz devam ediyor. Bittiği zaman komple aero dönüşümlü karbonlu bir aracımız olacak. Yine dışarıda bir Ford'umuz var. Şöyle ön Rieger'in de videosunu gösterelim. Online satışlarımızda ürünlerin görselleri mevcut ama insanlar yine böyle bir canlı arabanın üzerini bir görmek istiyor. Şu şekilde gayet başarılı, ucuz yollu bir işlem olmuş oluyor. Diğer türlü girdiğiniz zaman Rieger'in diğer modeli ve aero ekte bunların boyanması gerekiyor. Bunda boyama işlemi yok. Malzeme direkt hazır. Alt tak. Güzel bir çalışma oldu. Şöyle arkadan gösterelim. İstenirse böyle tek tek yine Cupra difüzör üzerine aero tampon tarzı veya direkt buralarda takılabilen ucuz difüzörlerimiz var. Veya aero tampona dönüşüm yapabiliriz. Gayet güzel oldu. Sahibine hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.